İyi günler arkadaşlar. Bugün biraz e, Dreamweaver'da frame yapısından bahsedeceğim size. Frame yapısından bahsederken önce bir klasörlerim üzerinde düzenleme yapacağım. E, klasörlerimi açıyorum arkadaşlar. Uygulama. Yeni bir klasör açıyorum arkadaşlar. Frames diyeyim. Yani frame'ler. E, buradan da arkadaşlar daha önce oluşturduğumuz e, web klasörünün içerisindeki belgelerin hepsini alacağım ben. Ctrl X deyip frame'in içine yapıştırıyorum arkadaşlar. Benim şu an şunu da sileyim. Çok önemli değil. Şimdi frame klasörünün içinde index, image ve H T M L sayfalarım var. Bunlar üzerinde hemen bir düzenleme yapacağım. Ee, ve e, frame yapımı oluşturacağım arkadaşlar. Dreamweaver'ı açıyorum. Dreamweaver'ı açtıktan sonra arkadaşlar siteleri yönet. Tamam. Yeni bir site oluşturmuştum arkadaşlar. Hemen bir düzenleyeyim o siteyi. Yeni yerim çünkü değişti. Neresi oldu arkadaşlar? Yeni yerim ee, uygulama uygulama içerisindeki frames klasörü oldu arkadaşlar. Frames seçiyorum. Geleyim şöyle uygulama. Ee, şöyle yapalım. Tamam diyorum arkadaşlar. Frames klasörünün içerisinde sistem oluşturmuş oldu. Tamam diyorum arkadaşlar. Bitti. Sistem şu an açılıyor. Bir bakalım gerçekten normal şekilde açıldı mı? Boş bir H T M L sayfası oluşturayım. Hemen şuradaki e, sağ taraftaki dosyalar kısmından e, frames yapım oluşmuş mu arkadaşlar? Oluşmuş. E, şuradan frames klasörün içinde olduğumu anlayabilirim. Ben index sayfamı tekrardan açıyorum arkadaşlar. Şurayı kapatalım, işime yaramayacak. Şimdi arkadaşlar index sayfamda frames yapısı ne demek? Bundan kısaca baş, baş, bahsedelim. Frames yapısında şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Banner'ım sabit kalacak ve alttaki sayfalarım sürekli değişecek. Yani e, genelde sitelerde şuradaki e, üst taraftaki banner ve menüler sabittir. Menülere göre arkadaşlar alt taraf değişir. Bizim daha önceki yaptığımız e, template örneğimizde tüm sayfa birden değişiyordu. Ben şu an sadece üst sayfayı ve alt sayfaları, üst sayfaları sabit bırakıp alt sayfaları değiştirme şeklinde bir frame yapısı oluşturacağım. Bunun için bana ne lazım arkadaşlar? İlk önce boş bir sayfa oluşturayım. Yeni diyorum. Boş sayfa karşıma geliyordu. Ben arkadaşlar örnek sayfa e, kısmından çerçeve kümelerini seçiyorum. Ve bu bana uygun, en uygun yapıyı seçeceğim arkadaşlar. Bulacağım. Benim şu taraf yukarıda olacak şekilde bakalım. E, şu olması lazım. Yatay bir yuvalı üst.
Oluştur diyorum arkadaşlar. Yeni boş bir sayfa oluşturmuş oldu. Çerçeve, main frame ve top frame. Top üst taraf, main gövde kısmı arkadaşlar. Bunlar olduğu gibi kalsın diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ilk önce hızlı bir şekilde şu üst tarafta ve alt tarafta oynamalar yapacağım. Tabi bundan önce arkadaşlar şu yapıyı e, şuradan arkadaşlar hemen çerçeve yapısını getireceğim. Bunu nereden getiriyoruz? Onu, onu bahsedeyim kısaca. Ee, onu, onu nereden getiriyoruz arkadaşlar? Paneli kapatayım. Paneli arkadaşlar daha önce gördüğümüz pencere kısmından e, çerçeveler panelinden getirebiliriz. Bunu büyütüp küçültebiliriz arkadaşlar. Ben tamamını seçeceğim. Tamamını seçtiğimde e, Untitled Frame Set dört geliyor. Sağ tıklayıp arkadaşlar çerçeve kümesini farklı kaydedeceğim. Bunu kaydettiğim zaman nereye kaydedeceğim arkadaşlar? Frames yapımının içine kaydedeceğim. Tüm şekilde arkadaşlar top frame ve main frame'i içine alıyor. İki tarafı da içine alıyor arkadaşlar. Ben buraya frames diyorum. Frames, frame'ler. Tamam diyorum. Ee, üst tarafa geliyorum arkadaşlar. Burası şuradan da hemen ayarlayabilirim. Top frame ve e, üst tarafa gelince arkadaşlar üst tarafı hemen çerçeveyi kaydet diyorum. Buraya da top nokta H T M L. Alt tarafa geliyorum arkadaşlar. Alt tarafı da kaydedeceğim. Sağ tıkla kaydet de çerçeveyi kaydet. Buraya da e, main frame şeklinde arkadaşlar kaydetmiş oldum. E, tabi bunu yaptıktan sonra hemen e, nelerden bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen top kısmını arkadaşlar şurada olmazsa e, teker teker şimdi frames tamamının olduğu kısım. Yani şuradan tamamını seçtiğimde tamamını göreceğim kısım. Ben teker teker arkadaşlar main yani gövde kısmı ve top kısmını açmış olayım. Şimdi benim yapacağım tüm uygulamalar arkadaşlar burada geçerli olacak tabi. Ee, bundan önce hemen main frame ve top frame'e daha önceden oluşturduğum C S S yani stili ne yapacağım? Ekleyeceğim. Bunun için C S S'ye gidiyorum arkadaşlar. Main'in içerisindeyken e, stil sayfasını ekle diyorum. Neyi ekleyecek arkadaşlar? Bana, benim hangisini ekleyecek? Frame'in içinde, image'in içinde ilk klasörünü eklemiş oluyorum arkadaşlar ve tamam diyorum. E, kaydedeyim. Top'a geliyorum. Top'ın içinde de arkadaşlar e, aynı şekilde stil sayfasını ekliyorum. E, tekrardan kontrol edeyim. Yanlış yerden ekleyebiliyoruz bazen. Frames yapısının içinde ilk C S S'yi arkadaşlar eklemiş oldum. Şimdi bunu da kaydettikten sonra frames yapıma geleyim arkadaşlar. Frames yapımı F on iki ile başlatayım. Kaydetsin bazı şeylerini. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman yukarıda ve alt tarafta arkadaşlar e, biraz bozulmuş. Şurayı arkadaşlar e, oynatarak şu kısmı siz e, frame'i çekebiliyorsunuz. Oynatarak baktığınız zaman da arkadaşlar gene koysam F on iki ile Dosyaları kaydetsem aynı yapı çıkacak. O yüzden ben şunu yapacağım arkadaşlar. Daha önce ben bu nereden kaynaklanıyor? Body'den kaynaklanıyor arkadaşlar. Body kısmına e, top frame'i e, X ekseni boyunca sürekli tekrarlatmıştık arkadaşlar. O noktada C S S'nin içine gelip arkadaşlar body'deki olayı sileceğim. Onun için arkadaşlar ben image klasörünün içinden e, şunu şöyle çekelim. C S S'yi de çekeyim. İsterseniz buradan yaparsınız, isterseniz C S S'den yaparsınız. Fark etmez. E, şuraya gelip arkadaşlar C S S'den şurayı, şurayı silebilirsiniz arkadaşlar. Veya işte nasıl yapabiliriz daha farklı. Ee, şu ilk nokta C S S dosyasında arkadaşlar silebiliriz. Tümü diyelim. Heh, body kısmına gelip arkadaşlar şuradan silebilirsiniz. Tamamını götürebilirsiniz. Veya şuradan ilk nokta C S S'yi açıp arkadaşlar kodda en üstte olması lazım. Body'deki şu kısmı silerseniz arkadaşlar işleminiz tamam. Kaydediyorum arkadaşlar. Ve burayı kapatıyorum. Bakalım tab ve main frame'deki arkadaşlar tab H T M L ve main H T M L'deki olaylar gitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar ne yapacağım? Bu olay olduysa indeksimi arkadaşlar, indeksimdeki şu üst kısmı, üst banner kısmını arkadaşlar kopyalıyorum ve tab H T M L'e kaydediyorum. Açıklama eklesin mi? Gerek yok diyorum arkadaşlar. Şimdi e, C S S'yi eklediğim için istediğim gibi kopyalayınca aynı şekilde bu oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. F on iki ile bir başlatalım. Baktığınız gibi arkadaşlar burada biraz sıkıntı var. Gözükmüyor. Hemen şurada arkadaşlar biraz oynama yaparsak eğer ki, e, oradaki gözükmeyen kısmı da gözüktürebiliriz. Şurayı arkadaşlar, e, internet sayfamda genelde şu arada hemen onu da göstereyim olmazsa. Uygulama klasörüne giriyorum. Frame'e girebilirim. Index diyelim arkadaşlar. Index. Şu aradaki boşluğu arkadaşlar ben hemen şu kısımdan ayarlayacağım. Şu kısımda ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar F on iki ile kaydedelim ve bakalım. Evet, istediğim kısım olmuş. Tabii alt tarafı göremediğim için acaba burada boşluk var mı yok mu bunu göremiyorsunuz. Ee, tamam diyorum arkadaşlar. Ee, hemen şuraya da main frame'e de olabilir veya tab frame'in tamamına da olabilir arkadaşlar. Bir başlık yazalım frames H T M L'e. Nedir? Just veya küçük yazalım. Just comp yazılım.
Hızlı çözümler üretir. Çözümler üretir. Evet, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben tekrardan e, main H T M L'ime geliyorum. Tabii main H T M L'e geldikten sonra arkadaşlar şu alt kısmı oraya yapıştıracağım. Onu seçmem lazım. Şu alttan seçmeye başlayayım. Geliyorum arkadaşlar. Şuraya kadar seçtim. E, Ctrl C yapıyorum ve main H T M L'e gelip arkadaşlar yapıştırmış oluyorum. Geldim, yapıştırdık arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Ctrl S ile kaydediyorum ve e, yapıma geliyorum arkadaşlar. F on iki ile arkadaşlar tekrardan bir ön izleme yaptıralım. Bakalım gelecek mi? Normalde gelmesi lazım. Biraz bazen yavaş oluyor ama. Evet. Just con yazılım arkadaşlar. Benim istediğim şekilde gelmiş. Tabii hemen şurada bir değişiklik yapacağım arkadaşlar. Tamam diyorum. Şuradaki e, bir satırı sileceğim. Sıfırlasın. Çünkü ben yukarıda bir boşluk bıraktım çünkü. Satır siliyorum arkadaşlar. Satırı silmiş oldum ve kaydettim arkadaşlar. Kaydettikten sonra arkadaşlar main H T M L'e geliyorum. Tabii geldiğim zaman şurada bir sıkıntı görebiliyorsunuz arkadaşlar siz de. Tahmin ediyorum. F on iki diyelim. Tekrardan. Evet. Şu an istediğim gibi oldu ama şuradaki yanlarda biraz boşluklarda sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden şunu biraz daha iyi görebilmeniz için şunu yapacağım. Tamam diyorum. Tamam arkadaşlar, şuraya biraz sıfırlayacağım. Evet. Burada biraz sıkıntı oldu. Onu göstereceğim size arkadaşlar. F on iki ile tekrar. Evet. Şuradaki sıkıntı. Bu neden kaynaklanıyor arkadaşlar? Bu şuradan kaynaklanıyor. Ee, sağ tarafta arkadaşlar e, main frame'de bir tane çubuk çıktı. Kaydırma çubuğu. Onunla alakalı arkadaşlar main sayfamda sol taraftan biraz boşluk bırakarak halledebilirim diye düşünüyorum. Hemen gelelim. Ee, değiştir kısmından sayfa özellikleri. Ee, sol boşluğa on beş olarak ayarlayalım arkadaşlar. Tamam diyelim bakalım. Herhalde az çok halletmiş olduk arkadaşlar. Bu çok da gözükmez. Tamam, öyleyse bunu yaptıktan sonra şuradaki boşluğu ayarlayayım tekrardan. Biraz daha koyayım. Bu çok oldu. Şu şekilde. Şu şekilde olmuş oldu. Kaydediyorum arkadaşlar ve F on ikiye basıyorum. Tamam dediğim anda arkadaşlar olayı halletmiş olduk. Tabi şu altta arkadaşlar ben kaydırma çubuğu koymuş oldum. Bu ayarlarla alakalı hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra e, tab'a tıklıyorum arkadaşlar. Tab frame kaydır çubuğu, yani kaydır olayı olmasın üst sayfada. Main frame'e geliyorum. Varsayılan, yani eğer ki sayfa büyükse kaydırma çubuğu kendisi otomatik olarak ne yapsın arkadaşlar? Çıksın. Kenarlık rengi de vesaire ekleyebilirsiniz. Şu an için onlara gerek yok arkadaşlar. Ve kaydetme olayını hallediyorum. Şimdi bundan sonra önemli olan bir kısım var arkadaşlar. Benim Şu çerçeveler çok önemli değil. C S S'yi de kapatıyorum. Hemen e, şuradaki arkadaşlar verdiğim linkler. Şu linkleri arkadaşlar e, nerede açacak? Şu sayfada açacak. Şu an orijinal halini getirdik arkadaşlar. Hemen şuradaki ana sayfa linkine geliyorum. index nokta H T M L'ye bağlanıyor. Hedef olarak arkadaşlar ben main frame, yani benim oluşturduğum aşağıdaki kısımda e, bunu açsın. Ürünlere geliyorum. Ürünler arkadaşlar. Blank e, hatırlarsanız başka bir sayfada, self aynı sayfada açıyor. Main frame'de alt tarafta açma olayı arkadaşlar. Geliştirme kısmına geliyorum. Aynı şekilde main frame, referans vesaireleri de siz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonra hızlıca orada ayarlayalım. İletişim. Tabi bunların içerisini doldurunca daha güzel bir görüntü karşımıza çıkacaktır. Kaydettim arkadaşlar. Ee, ve sayfalarım da zaten burada mevcut. Hemen e, F on iki ile bir ön izleyelim arkadaşlar. Bir görelim. Şunları bir kapatalım. Evet, şimdi arkadaşlar bakın aşağı doğru gidiyorum. Bu aşağı doğru gidiyor. Üst taraf sabit kalıyor. Şu sayfaya baktığımızda da arkadaşlar bunun tamamı gidiyordu. Hemen ürünler sayfamı açıyorum. Ürünler, geliştirme, referans, hakkımızda ve iletişim. Ana sayfayı açtığımda arkadaşlar ana sayfa tekrardan geliyor. Şu üstü kapatıp, yani şu üstü silip index nokta H T M L'i bununla bağlayabiliriz. Ben ürünler kısmına tekrardan geliyorum ve, e, tekrar frame sayfama aslında dönebilirim. Bu da böyle arkadaşlar. Hemen bundan sonra bir özellik daha göstereceğim size arkadaşlar. Burası da önemli. Şu zaten, e, sayfamdaki sol taraftan on beş santim, on beş piksellik boşluğu zaten ayarlamış oldum. E, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada index sayfam var. Bunu bir sileyim. Sildim. Tamam, bu, e, frame'li yapı oluştu. Ama bu nasıl gözükecek arkadaşlar? Bunun gözükmesi için, e, default veya hosting atarken default veya index H T M L olarak atmamız gerekiyor demiştik arkadaşlar. Öyleyse ben şuradaki frames yapımı arkadaşlar hemen index olarak değiştirmiş olacağım. Çünkü in-, az önceki indeksi silmiş olduk. Tamam dediğim anda arkadaşlar artık yapım indekstir ve ne yapabilir? Ee, istediğim şekilde arkadaşlar çalıştırmış olabilirim. Hemen ikisine tıkladık. Tıkladığım zaman index nokta H T M L şeklinde görebilirim arkadaşlar. Evet, index nokta H T M L ve istediğim şekilde. Siz bundan sonra ürünler, geliştirme, referans, hakkımızda kısımlarını ayarlayıp, e, daha güzel bir sayfa getirmiş olabilirsiniz. İyi günler dilerim. Kolay gelsin arkadaşlar.